Kanalıma hoş geldiniz sevgili korku hikayesi severler. Bu videoda sizlere Gülsüm'ün hikayesini anlatacağım. Sizler de kendi paranormal hikayelerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Videonun devamının gelmesi için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olduysanız şimdi hikayeye geçebiliriz. Ben Gülsüm. Hayatım boyunca mantıklı ve açıklanabilir şeylere inandım. Öyle doğaüstü olaylara, hayaletlere, cinlere inanacak biri değilim. Ancak bazı geceler insanın inançlarını sorgulamasına neden olacak kadar korkunç olabilir. Bu benim en derin korkularımla yüzleştiğim gecenin hikayesi. Uzun yıllar sonra babaannemin eski evine geri döndüm. Burası çocukken korkuyla karışık bir merakla dolaştığım loş odaları ve gıcırdayan tahta zeminleriyle hatırımda kalan Taşra kasabasındaki büyük bir konaktı. Ancak bu sefer buraya nostalji için gelmemiştim. Babaannemin ani ölümü ardından kalan evin miras işlerini halletmem gerekiyordu. Gece çökmeye başladığında evin atmosferinin giderek daha da bunaltıcı hale geldiğini hissettim. Duvardaki eski çerçevelerin içinde asılı soluk fotoğrafların gözleri sanki beni takip ediyor gibiydi. Kendi kendime bunun yorgunluğun ve güvensizliğin bir sonucu olduğunu söylesem de içimde açıklayamadığım bir huzursuzluk büyüyordu. Evde elektrik bağlantısının zayıf olması nedeniyle loş bir ışıkta oturuyordum. Saat gece yarısını gösterdiğinde mutfaktan gelen tiz bir gücün sesini duydum. Anlamsız bir şekilde bir eşyanın hareket ettiğini sezdim ama korkuma anlam vermek istemedim. Tedirginlikle mutfağa doğru ilerledim. Adımlarım tahta zeminde yankılanıyordu. Kapıyı yavaşça ittim ve ışığın kırık yansımasında eski dolabın kapaklarını ardına kadar açık olduğunu gördüm. O an içimde yükselen ürpertiyle geri dönmek istedim ama ayaklarım sanki yere çakılmıştı. Dolabın içinde karanlığa gömülmüş büyük bir delik vardı. O delikten gelen çürümüş bir koku burnuma doldu. Gözlerim karanlığa alışmaya başladığında şekilsiz, sanki kıvrılan bir gölgeyi fark ettim. Geri adım atmak istediğimde bir elin bileğimi sımsıkı kavradığını hissettim. Bağıramadım. Varlık beni karanlığın içine çekmeye çalışırken babaannemin bana çocukken anlattığı bir hikaye aklıma geldi. O evde eskiden bir lanet vardı. Oraya giren geri dönemezdi.
Tüm gücümü toparlayarak geri çekildim ve yere düştüm. Delikten gelen eller yok oldu. Ama derinlerden gelen bir ses yankılandı. Sen de buraya aitsin. O gece evi ardıma bile bakmadan terk ettim. Ertesi gün döndüğümde dolabın kapağı kapalıydı ve hiçbir iz yoktu. Ama bileğimde kararmaya başlayan parmak izleri benim dün gece gerçekten neyle karşı karşıya olduğumu hatırlatmaya yetiyordu. O evden ayrıldım ve bir daha da oraya gitmedim. Gülsüm'ün hikayesi bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.